Merhaba dostlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni bir T F T videosu çok yönlü geldi. Aldığımız asolistlerin bir özelliği daha olacak. Bakalım. Asolistleri hemen almayıp daha güçlü şampiyonlar çekebiliriz. Ne yapsak, ne yapsak? Bir tane Evelynn'imiz var. Şimdilik dövüşüyor. bir ve iki levellerin hepsini dövüyor şampiyonlar da. Komp ne zaman yaparız bakalım. dört yüz elli Jinx. Jinx'i alalım bir tarasın. Ya şu K'Sante çok güzel geliyor ya. Hmm. Belki de cancık verelim. Biraz can olsun. Nöbetçiler güçlü. Şimdi bunun yanına bir tane heartsteel koyuyorsun. Sürekli dört turda bir ödül alıyorsun. Tatlı oluyor. Ama birinci olacak kompu yapmak mesele işte. Bakacağız. Göreceğiz. Hmm. Ne alsak ne alsak. Aa, sabır ediyoruz, sabır ediyoruz. Almıyoruz inatla. Almayacağım Tahm Kench. Almayacağım seni. Heh. yedi HEARTSTELL yapalım ya. Hiper yenilemede <clears throat> bunu yapmak kolay değil. Yapıyorsun. Son böyle artık para kazanacağın, ödül alacağın zaman oyunu kaybediyorsun. Oyun bitiyor demiyorum bak, oyunu kaybediyorsun. Çünkü çok hızlı hasar yiyor. Yani keşke öyle olmasa. Şu anda mesela iki tane Sante var. Bir tane Corki. Ne kadar vurur? Belki ilk tur döveriz. Sonrasına bakacağız. Buff'ı da açamadık. Sadece nöbetçi buff'ı var şu an. Erkenden altın toplamak, şampiyonları toplamak, şampiyonları item toplamak lazım. Şampiyon ne toplayacağım ben ya? Hmm, bakalım. Güzel vuruyor ha Corki. Corki'nin üç leveli bile az vuruyor ama bu levellerde hasar çıkarması enteresan. Haydi söyle. Hmm. Bu değil. Bu iş değil. Gel gel gel. Seni üçleyeceğiz herhalde ya. İnşallah üçleriz. Hey hey. Bodyguardları koyduk şuraya bak. Gel Corki. Yani sanki şu yüz altmış tane şampiyon yok da, pardon altmış üç tane şampiyon yok. Gittik iki tane şampiyonla oynuyoruz sadece. Hmm, ay.
Keşke içeri Corki koysaydım ya. Dayak yemememiz lazım. Dayak atmamız lazım. Wunderbar. Nasıl tokat atıyorlar ama. Çua, çu. Hala kompu ne yapacağımı bilmiyorum. Heartsteel'e tutulduk da daha ne aphelios bulduk ne Yone bulduk. Bakalım. Ne yapsak? Guinsoo çektik. Gel artık. Ha. Tamam. Sonunda be. Sonunda. Kaç canımız kaldı? Daha canımız var ya. İki tur arda arda şu anda dayak yiyebilirim. Dayak yesek iyi şu an. Ödül çok olur. Canımız az gider. Sonra dayak yiyince kötü oluyor. Toprak atıyorlar. Sıkıntı. Hadi bakalım. Şu seti bir kere üç level yaptım. Allah'ım. Yani böyle bütün sanki rakiplere tek atacakmış gibi ölmüyor da arkada böyle bir tane taşıyıcı koyamadım. Hep gitti oyunlar. Yalan oldu. Üzüldüm. Buraya ikinci olduğum videoları atmak istemiyorum. Birincilikleri koymak istiyoruz. Hiper yenilemede zor ya. Hiper yenilemede böyle bir şey tutuluyorsun. Gidiyorsun peşinden. Bir gelmiyor. Haydi gitti. Öyle. Aha. Aldık. Güzel. Bir an yenemeyeceğiz sandım. Evet. Bir tane daha gel. Garen de koyalım. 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 En azından bit açılsın ya. Bir şeyler olsun yani. Hasarı arttırmam lazım. Millet güçleniyor. Ben yerine sayamam. Heartsteel nöbetçi devam edeceğiz. Santeler tokatlıyor. Garen zıplıyor mutluyor. Bakalım. Var bir hayalimiz. Heartsteel'i yedileyeceğiz. Bakalım. Yedileyebileceğiz mi? Tım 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 tım. Ne alalım? Ne alalım? Şimdi ya şimdi onu aldık da onu kime vereceğiz? Dert o, sıkıntı o. Şimdi Sante'ye çıkarsam bir şey değişmeyecek. Böyle daha kötü. Böyle daha iyi.
Hadi bakalım Yone, inandık sana. Sırf Garen buff olsun diye tutuyorum orada. Yoksa oradan Garen'in çıkması lazım. Setin durması lazım. Yonem be, vur be. Cüneyt Arkın mübarek. Çek kılıcını. Allah Allah. Allah Allah. Son anda yendik. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız çok mutlu olurum. Böyle her gün video çekiyoruz, atıyoruz böyle. Her gün her saat yeniliyorum böyle. İzleme geldi mi? Abone geldi mi? Gelse çok tatlı olur yani. İnsan şevklenir yani. Şevklenirim diye düşünüyorum. Daha çok gaza gelirim. Ekipmanlarım oldukça mikrofoncuk da alacağım, kameracık da alacağım. Güzel videolar çekmek istiyoruz. Evinizde, telefonunuzda misafir oluruz. Muhabbet ederiz de. Şu an her şeyin çok başındayız. Vur tosunum vur. Yedik dayağımızı. Şu akalileri unutuyoruz ya. altı yedi level olduğumuzda akalileri her an çıkabileceğini bir yerden hatırlamamız lazım ki güvendiğimiz şampiyonu arkaya koymamamız lazım. Gittik aphelios arkaya koyduk. Akali tokat attı. Şunların canlara bak. Yersin kafayı. Hmm. Ne alsak ya? İtemler çok bozuk geliyor ya da çok güzel geliyor. Ben bilmiyorum. Aha bir de riske girdik. Girmedim. Bozuldu. Telefondan oynamaya alışmışım. Basmak zor oluyor. Marjinaller tatlı olur diye marjinali alıyoruz da. Aphelios'u güçlendirelim. Aphelios vursun. Bir level bir level ama vurur o. Yone'nin itemlere bak maşallah. Riven de çok tatlı. Riven'in Riven'e bir kana susamış bir civa veriyorsun. Üçüncü item gecenin kıyısı oluyor. Yani artık o size kalmış. Ne denk gelirse Riven de taşıyor. Çatır çutur güzel bir Riven Viego marjinal oyunu yapabiliriz. <clears throat> Ama bu oyun ne olacak hiç bilmiyorum. Büyük ihtimal kaybedeceğiz ya. Yani dövüyoruz ama bir damage yedik mi gitti. Oyunu satacağız. Bakalım. Tekrardan beş stil yapalım.
Kurtları geçeriz. Corkiler hadi yeter artık ya. Ömrümü yediniz. Ay Yorick. Anna. Hala Corki geliyor ya. Kimse Corki'lere bu inanmamış. Hepsi bana geldi.
Bunu masa başı ise yeğlerim.
Hmm. Hadi bakalım. Ah be ya, parayı, para istemiyorum ben. Para istemiyorum kardeşim. Dilberimizi iki level yaptık. Tamam. Şimdi Dilber tokatlayacak. Sante'yi de üç yaptık. Yani iki tane iki level Sante bir tane üç level Sante'den daha iyi. Ama yer açmam lazım. Şu Zeki de yalandan koyalım şimdi, bir şey olmaz. Dilber'e de item vermem lazım. Guinsoo'cuk yakışır. Şimdiki savaşlar artık önemli. Bundan sonra kazan ya birinci olacağımızı anlayacağız ya sonuncu <laughs> olacağımızı anlayacağız. Bakalım. Hmm. Sante çok iyi. Caitlyn gene arkadan güzel hasar çıkardı. Aphelios'la beraber yarışıyorlar ama yani Caitlyn'in vuruşu Aphelios'un kat ve kat fazlası. Dayağımızı yedik. üç level Katarina'sı varmış adamın. Zaten bizim en fazla oranımız iki K. Hak etmişiz biz dayağı yemeği. Bakalım. Hasar çıkaramıyorsun. beş tane Heartsteel var. Deli gibi kalp kasıyorsun. Aha dört tane Riven. Allah Allah. Allah Allah. Al Riven üç oldu. E Riven item vermedik. Gel. Gel.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti geldi.
Garenleri şimdi yalandan alıyorum.
Al sana serenat.
Ve Heartstell'i yedi yaptık. Bitimiz var. Bombardımancımız var. Marjinalimiz var. Bütün buff'ları açtık. Güçlü bunlar. Bundan sonra doğru itemleri vermem lazım. Telefon arada kasıyor video kaydı alırken. O arada on saniyede şampiyonu mu aratayım? İtemi mi vereyim? Kompu mu düzeyim? Geç kalıyorum bazen, kusura bakmayın. Siz de bunu ne yapıyor bu şey demeyin. Lütfen. Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar bu arada ben evliyim. Şu an yanımda karım yüz yogası yapıyor. Ona bakacağım derken oyuna bakamıyorum. Oy.
Beş oyunu kazanalım ya. Hadi. İşte videolar ilerleyen safhalarda kamera falan açabilirsek ki açmayı istiyorum zaten. Ondan beraber yayın da açmayı düşünüyoruz. Ondan beraber oyunlar oynamayı da istiyoruz. Bakalım. Nasip inşallah olur. Hadi. Ben burada sinir, stres, güreşiyorum. Karım orada yoga yapıyor. Yogi olacağım ben. Bak bak bak. Olur. Para lazım. Ne alalım, ne alalım. Şimdi Riven itemi güzel. Zaten üç level. Takır takır gidecek. Öbür Dilberimiz de geldi. Yone üçler miyiz ya? Çok geç kaldık ama. Geliyorken alalım. Alalım.
Bunu masa başı işe yeğlerim.
İstemiyorum seni. Gel gel gel. Tamam. Illaoi iyidir. Illaoi her zaman iyidir. Şimdi şuradan bir hmm, lan maçı göremiyorum. Bir dakika. Tamam. Riven taşıyor. Yani bit buff'ı şu an çok ezik. Ee, ilk levelinde daha bit buff'ı ama gene hasar verdirtiyor yani ekstra. Caitlyn'e Riven taşıyor. Bit de zaten Caitlyn Riven olsun. Kompu onlar götürüyor. Garen'le Corki'de bir cacık yok. Şimdi kaynımızı da ikiledik. Kaynımız. Kayıncık. <laughs> Ezreal'i de alalım. Yani Viego'yu koysak hasar çıkarmak adına. Güzel. Ezreal'i ikiledik. Bunu da ikiledik. Hasar lazım. Hasar, hasar, hasar. Heartstell'deki sıkıntı bu. Hasar çıkaramıyorsun. Bak şampiyonlar aphelios. Çıkaramıyor. üç level aphelios da yaptım. Önüne sekiz tane nöbetçi koydum. Videosu gelecek. Yani zor yeniyorsun adamları. Bir şampiyon çoğaltıcı daha geldi. Garen'i üçleyebiliriz ya. Garen iyidir. Böyle çok tatlı bir Garen build'i yapmak istiyorum. Böyle birazcık troll olacak ama. Titanlı, kana susamışlı, Warmog'lu böyle kocaman oluyor. Ekranın yarısı Garen oluyor böyle. Onu yapmak istiyorum. Yaptık da kazanamadık.
Gölgelerden çıkıp sahnenin yıldızı olma vakti geldi.
Kazandığımız bir oyun illa olur. Bu ne ya? Akali geliyor. D J Hüsam. Hadi bakalım D J Hüsam. Senden bir güreşelim. D Ya duruma göre zaten şeyi Viego'yu çıkarıp Illaoi'yi koyacağız. Hasar olsun diye koydum şu an Viego'yu. O da çıkaramadı yani. Hasar da çıkaramadı. Ne, ne ararsın ya o zaman? Neyse dursun, bir şey olmaz. İki level sonuçta. Ya oyunun yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Artık kaybeden gider. Bir tane şurada Sarp diye bir kardeş var. Sarp direkt elenmez. Aha, Sarp da dayak yedi. Haydi bakalım. Bileği kuvvetli olan alır. Hmm, ne alacağız? Ne alacağız? Yönenin item güzel. Ne yapsak ya? Çek Runağını. Uy, uy.
Biz tek ruh değiliz, binlercesiyiz.
Nenem. Söyle. Ya ezde item yok da. Bakalım. Veriyoruz şimdiden. <clears throat> Yalandan kritik olsun. Garen'i de kenarda tuttum tuttum. Millet de alamadı. Ben de oynayamadım. Şimdi satıyorum. Sat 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 sat. Güzel. Allah. Bir anda ön taraflar yok oldu ama yok ettik. Çok hızlı oldu her şey. Wunderbar. Bay bay. Kardeşim. Lobiye. Vallahi bize dayak yersek biz de gideceğiz. Yemeyelim. yedi HEARTSTELL çok tatlı. beş yüz elli dört tane kalp var. Ne verecek acaba? Ne vereceksin abine? Bir de level alacağız şimdi. Şampiyon koyacağız. Loi'yi atarız içeri. Bozdur kalpleri. Ne verdin abine? Gün ateşi. Illaoi'yi tam oluyorum şu an. Yani sırf derdim o. Illaoi'yi de tam şey. Caitlyn Aphelios Ez'in önüne koyacağım. Ez kaçıyor sağa sola da Aphelios'la Caitlyn ne yapsın? Garibim orada bekliyor. Şimdi itemleri dikkatlice verelim. Elim titriyor elim. İtemleri verirken bir tık korkuyorum. Riven'in üstündeki itemi değiştirmek istiyorum da doğru mu olur yanlış mı olur bilmiyorum. Deneyeceğiz ya. Her yaptığımız doğru değil zaten. O kadar başarılı bir oyuncu olsaydım zaten. Oho. Marjinali beşe çıkalım. Ee, neyse ya, yanlış yaptık. Olsun. Olsun olsun canım olsun. E ne değişti? Ha, sonuç. Yanlış yaptım be. Hay Allah ya. Üf. Stera çıkaracaktım oradan.
kırk yedi paramız var. Bir şeyleri çok fena ne üçleyeceğim ki ya? Şimdi marjinal buff'ını aldığım için Senna arayıp Senna'yı ikilemek üçlemek, o Tahm Kench ne öyle? Ey alo, canı okunmuyor. E hadi bakalım. Güzel vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Hecarim'i döv, Hecarim'i döv. Aslan Viego be. Güzel güzel. Viego itemi vermemiz iyi oldu. Sarp bu bizim denen kardeşimizi de lobiye gönderdik. Bye bye. Allah'ım. Son bu turlarda çok heyecanlanıyorum. Buraya kadar geliyorsun. Hı. Bak geldi. E, ya elim hemen alıyor onu ya. Qiyana ya. Kalp. Qiyana, Qiyana. Ya Jhin ne geldim be. Alsan üçlermişim, fantazisine koyarmışım yani. Al işte. Öyle yapmamız lazım zaten. Yanlış yaptık. Bir dahakine ders olsun bize. yedi HEARTSTELL kazandırtacak mı bize oyunu? Şöyle baktığın zaman üç, dört, on üç, on dört tane item var. Çoğu da Heartsteel'den geldi yani. İtem olarak kısırdı. Rakiplerimin kısırları hep aman rakiplerimin eşyaları daha az benden. Eşya avantajı çok önemli. Rich Gentleman'ı de dövdük ve oyun bitti. Aha, çok güzel bir win oldu. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Böyle tatlı tatlı kompları dizeceğiz. Beraber izleyeceğiz, eğleneceğiz, güleceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.